O zaman şöyle düşüyor. Bu ilke, bu aydınlanma ilkesi aşk. Aşk. Aydınlanma ilkesi burada aşk. Peki aşk neye bağlıdır? Yani her sevgi, her kelime, aşk kelimesi çok da şeydir yani, zengindir. Çocuktan tut işte eşyadan, ne bileyim gökyüzündeki Tanrı'ya kadar uzanan bir aşk, ona aşk, buna aşk, ilahi aşk, beşeri aşk filan. Peki burada sözü edilen aydınlanma, tenvir olma, münevver olma ile ilgili aşk neye bağlıdır? Hikmet. Hikmete bağlıdır. Hikmet, gnosis, sofya. Yani gnosis hikmet demek, sofya hikmet mi ya da hikmet sofya demek, gnosis demek. Bu insanın insan olma gayesinin bilgisi. İnsan olmak. İnsan olma gayesinin bilgisi aydınlanma, bilinci berraklaştırma, ruhu feraha, iflaha kavuşturan bir bilgi türü. Yani zihnimizle öğrendiğimiz bir mesleki bilgiye benzemiyor. Aydınlanma burada sadece böyle aa vay canına bu buymuş gibi bir uyanma değil. Aslında o aydınlanma şeyinin insanda şefkat olarak ortaya çıkması gerekir. Bunu onun için hikmet ehli anneye benzetirler. Niye anne? Yani kadın değil de anne. Çünkü kadın doğurduğunda anne oluyor. Doğurduğunda anne olduğu zaman bebeğine bir zuhur olarak, kendiliğinden olarak şefkat duyuyor. Ben bu çocuğa şefkatli davranmalıyım bir hemşire gibi düşünmüyor. Bunun için eğitilmiş de değil. Bir köylü kadını doğurduğu an, anne olduğu an içgüdüsü onda o çocuğu himaye etme, koruma, besleme nurunu açığa çıkartıyor. Demek ki buradaki nur o annelik içgüdüsü. Dolayısıyla bu hikmet bilgisiyle dönüşmüş olan işte mürşid-i kamiller diye söylediğimiz, azizler diye söylediğimiz kişiler kendiliğinden insanlara kendinden doğmuş bir anne, doğurmuş bir anne gibi şefkat duyan, onları manevi korumaya alıp onlara aydınlanmalarına hizmet edip ve meccanen anne gibi. Anne gibi lafı ikide bir söylememin nedeni meccanen. Bir bedel karşılığı değil. Çünkü bir manevi şahsiyet olan İsmail Emre, 1970 vefatı, 1900 doğumlu, Anadolu'nun son büyük şahsiyetlerden, büyük ariflerinden biri malumunuz. İsmail Emre şöyle diyor. Bir kuruş maddi menfaat, bir teşekkür kadar manevi menfaat güdenler mürşid olamazlar. Bakın birçok şey elendi değil mi?
Hepsi.
Anne gibi olacak. Ne maddi ne manevi bir beklentisi olmayan kişi ancak insanları aydınlatabilir, nurlandırabilir.
Beklentisiz. Garazsız, garazsız dedikleri yani.
Değil mi? Öbürü bir çıkar olarak yapıyor. Ünvanı olmayacak diyor. Halbuki şimdi rütbeli geziyor herkes. Falan filanın filan falan böyle bir büyük şahsiyetler falan. Hayır. Hemdem olacak, dost olacak. Veli dost demek. Yüceltmeyecekler. Bir ünvan farkı olmayacak.
Orada tıflı veleti doğuracak.
Değil mi?
Karşıda.
Ancak o zaman veledi kalp doğarsa o zaman hidayete ermiş olur, aydınlanmış olur yoldaki kişi.
Aydınlanmışlar.
Şimdi hikmete bağlı olmalıdır. Gerçekliğin bütüncül olarak algılanmasıdır hikmet. Hikmet, hakikatin bütüncül algılanması. Bu bütün lafı hiç ehadiyet, bütünlük. Şimdi Immanuel Kant'ı anımsadım. Neredeyse soframıza geldi arkadaş. Evet, hoş geldin. <laughs> Immanuel Kant şöyle söylüyor. Üç idea vardır diyor. Üç evrensel ide vardır. Birincisi bir idesi. Bir idesi yani bir sayı değildir. Yani ondalık sistem içinde 1, 2, 3, 4, 5 içindeki bir değil bu. Kavram olarak bir. Tekil birlik. Bu Tanrı'dır diyor. Tanrı idesi bir idesidir. Bir bölünemez. Parçalanamaz. Atomos'tur. Atomos olması bakımından bir şeydir. Bir nokta yani.
Öyle bir birden bahsediyor.
Bir, öyle bir birden. <laughs> Çok güzel. Yardım et. Baktı çile çekiyorum. <laughs> Doğuramıyorum bir türlü. <laughs> Dokunuverdi. Ha işte aynen öyle. O zaman nokta. Şimdi noktada yol yoktur. Hakikatte yol yoktur dediğimiz. Noktada yol yoktur. Peki bir idesi Tanrı idesi. Arkasından diğer ide nedir? Evrensellik idesi diyor. Evrensellik idesi birlik idesidir. Birlik, bir birlik. Birlik vahdet yani. Vahdet ne? Evrensellik. Her şeyi kapsayan demek. Peki üçüncü ide ne olar? Bütünlük diyor. Bu ruh idesidir diyor.
Bireysel olana mı geldi şimdi?
İşte Serhan, hoş geldiniz efendim.
Bir birlik bireysel.
Bir, birlik, bütünlük. Bütünlük aslında bir ve birliğin
Cem.
cemmidir. O halde Tanrı idesini, evren idesini birliğe getiren insan. Niye? Bir tek insan kavrar bunları da onun için.
Evet. İşte o.
Aynen.
Bütünlük insandadır. O zaman hakikati nerede arayacağız? Birde arasan, birlikte evrende arasan bulamazsın. Bütünlükte arayacaksın.
İnsanda arayacaksın.
Hmm. Gelince anlar.
Meyvede.
Meyvede. Evet.
Şimdi çekirdeği toprağa ekiyoruz. Elma çekirdeği olsun. Ve ağacı ortaya çıktığı zaman fideye gidip bakıyorum. Soruyorum çiftçiye. Bu ne fidesi? Bakıyor çiftçi, yani deneyimi var bu konuda. Ha diyor ki bu elma fide. Nereden biliyorsun diyorum. Çekirdeği yok ki burada diyorum yani. Biz çekirdeğini diyor efendim ektik. Diğer şeftalinin çekirdeğini ektik. Başka bir şeyini, ama fidesi ortaya çıkınca fidelerini ben birbirinden ayırt edebiliyorum. Bu fide elma ağacı olacak. Ne malum? Kuşkuluyum. Diğer Sinan'ı da çağırıyorum, Serhan'ı da çağırıyorum. Gelin bakalım. Yani bu köylü, bu çiftçi diyor ki şu fide elma ağacı olacak. Yani elma ağacı olacaktan kastımız ne? Elma verecek. Meyve olarak. Yani siz buna evet diyebilir misiniz? Siz de diyorsunuz ki nereden bilelim?
Elmayı görmeden.
Yani adam yalancı mı doğrucu mu onu bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Evet.
Doğrucu olduğunu kabul edeyim. Ama belki de bilgisi yanlış. Ben onu nereden bileyim?
Evet.
Bekleyeceğim meyve gelene kadar.
Değil mi? Bekleyelim diyeceğiz.
Evet.
Bekleyelim.
O söyleyecek.
Ağaçın kendisi söyleyecek.
Evet.
Ağaç elma meyvesini verdiği anda bir meyve verdi. Ama bu meyve, elma meyvesi, bu meyve sırrını, en baştaki sırrını oraya kadar, yani fidanken, ağaçken hiçbir yerinde bana göstermedi. Sır neydi?
Bahsetme.
Ağacın sırrı ne? Tohumu.
Evet.
Tohumu ben bakıyorum fidana, kökler var, şeyler var ama tohumun kendisini bizzat göremiyorum.
Dallar var, yapraklar
Sürecin sonunda elma meyvesinin içinde tohumun kendisi yok mu? En baştaki sır olan tohum en sonunda meyvenin içindedir.
var.
O zaman ne diyor Kaygusuz? Ağaç oldu bu alem. Meyvesi oldu Adem. Maksud olan meyvedir. Sanma ki ağaç ola. Sen tanrısal nuru evrende arıyorsun. Ağaçta arıyorsun. Halbuki meyvede. Evren ağacının şeyi, meyvesi insan. O zaman Adem sırrı bu. Adem sırrı kendisinde hakikatin bulunduğu meyve. Bunu keşfedelim diyorlar. Yani hikmet sözü bu anlamda. Hikmet.
Mısır'dan Yunan topraklarına geçen, dolayısıyla Yunan filozoflarını ve özellikle Pitagoras'ı etkileyen Hermes'in öğretisinin önderleri Hiksosların, yabancı krallar demektir bu Hiksoslar. Hiksosların, Hurri kökenli çoban kralların, bunlar şeyden gidiyor, Mezopotamya'dan gidiyorlar. Mısır'ı ele geçiriyorlar. Milattan önce 2200 civarında, evet tabii. Mısır tapınaklarına kapanıyorlar. O yabancı krallar gelip onların zulmü, onların tahribatı içinde hermetik öğretinin rahipleri gizleniyorlar. Tapınakların içine kapanıyorlar ve orada başta matematik olmak üzere astronomi, ahlak, kozmogoni ve tanrı bilimi üzerine gizli gizli öğretilerde bulunuyorlar. Ha, bu gizlilik demek ki dış baskıdan oluyor.
Ezoterik başladı.
Ya bu kişileri aslında gelen bu işgalciler bu insanları alıp kendi ülkelerine götürüp orada yapı bilgisini, matematik, geometri bildikleri için, o piramitleri inşa etme bilgisi olduğu için o bilgiyi kendi ülkelerinde kullanabilmek için bunların peşine düşüyorlar.
Oysa onlar gizli.
Sırrın peşindeler. Bunlar da sırrı saklıyorlar. Ketumiyet üstatlığı, evet, ezoterik yani gizli öğreti, bu şeyden insanlar anlamaz falan filandan başka
Elmanın içinde onlar. Sembol var.
girip bilgiyi gasp edip gidip kendi ülkelerinde iktidar aracı olarak kullanacakları bir şeyi hak edenlere öğretmek anlamında bir gizlenme bu. Ama gizledikleri ne burada? Matematik, astronomi, ahlak bilgisi, kozmogoni. Kozmogoni son derece önemli. Tanrı bilim ve bunları sadece inisiye olanlara, liyakatli olanlara öğretiyorlar ve ketumiyet. Bunu kimse öğretmeyin. Niye? Ele geçirdikleri bu zalim krallar, ele geçirdikleri bu bilimsel gücü alıp insanları köleleştirmede kullanacaklar. Bu nedenle ezoterik, yani yer altına girmek, terrae toprak demek.
Yer altı.
Ezoterrae toprak altı demek yani. Gizlenmek anlamı bu.
Ört üzerinde.
Ama aslında biz onu irfanda da bir de biliyorsun beden toprak, bedenin içinde yani sır bedenin içinde, meyvenin içinde gibi beyin meyve, meyvenin içinde de zeka, nur parlıyor ama biz bu dışarıdan baktığımızı görmüyoruz. Gözlere bakarsan görürsün. <laughs> Göz bebeğinden o deniz feneri gibi o şey diyor.
Apaçık gizli.
İzleyenlere yol gösteriyor. Aman diyor burada kayalara çarpma. Limana şöyle gel. Kıyım kıyım gel de.
Rotayı veriyor.
Evet, şey hani vardı ya anlatmıştım bir Arif'le karşılaştığımda Malatyalı, Arguvanlı bir Ozan'la karşılaştığımı anlatmıştım size. <laughs> Kendisiyle olan bir sohbetimizde Bir takım oraları geçeyim bari. Bir şeyler konuşuyoruz ama çevredeki insanlar bunu duyarlarsa hakikaten anlayamayacakları bir şey. Ve sesini şey etti, azaltarak konuşmaya başladı. Ben de böyle kulak kabarttım ve kendisine dedim ki efendim biraz daha serbest konuşabilirsiniz. Buradaki çevredekiler yabancı insanlar değiller. Ha öyle mi dedi, bak dedi sana bir şey anlatayım dedi. Kendisi Anadolu'dan gelmiş, İstanbul'da Sirkeci'de bir akrabasını arıyor. Ve birdenbire şaşa kalıyor. Bu kadar büyük bir şehir hiç görmemiş, yayladan ilk defa geliyor filan. Nasıl bulacağım, adresi yok falan. Sirkeci'de bilmem kim filan, kime sorayım filan. <laughs> Yeni caminin merdivenlerine oturmuş. Ondan sonra üzgün genç adam, o zamanlar işte 20 küsur yaş, 26 yaşında filan diyor. Oturmuş ve acıkmış da azığını çıkartmış, peynir ekmek köyden aldığı. O zamanlar böyle para yok, pul yok, zenginlik yok falan. Trenle gelmiş zaten Haydarpaşa'ya. Orada peynir ekmeğini yedikten sonra biraz karnı doyunca da gözü parlamış tabii. Düşünecek ne yapayım ne edeyim ama sazını yanında getirmiş. Ozan bunlar. Malatya Arguvanları biliyoruz değil mi?
Tabii.
Ha. Çıkartıyor sazını. Kendi tabiri çok hoştur. Diyor ki tellerini kardeş eyledim.
Evet.
Akordu söylüyor. Sazın tellerini kardeş eyledim.
Birbirlerine.
Vardım, söyledim. Fakat o sırada cuma namazı eda ediliyormuş şeyin içinde. Yaz günü de pencereler açık. Cemaat bu dışarıdaki saz ve şeyi söylemeyi duyuyor. Ve namazdan çıktıktan sonra geliyorlar, bu efendinin sazını kırıyorlar, kafasına vuruyorlar, dövüyorlar, perişan oluyor. Ya diyor ben aç bir ilaç geldim, bir iki peynir ekmeğimi yedim.
Ne yaptım ben?
Şurada dertlendim. Derdimi kendime döktüm. Bir sürü dayak yedim. Bu nasıl bir şey diye düşün. Şimdi bana onu örnek diyorum ki ya etraftakiler şey değil yani yabancı insan yok.
Ayıklıyor onlar şimdi.
Ha.
<laughs>
Ondan sonra o da diyor ki bak bu örneği söyledikten sonra çok ilginç. Bak diyor evlat diyor dikkat et. Yamaçta fırtına varsa sakın engine yelken açma. Kıyın kıyın gidesin selamet bulasın. Bakın çok. Yamaçta fırtına varsa sakın engine yelken açma.
Kıyım
Kıyın kıyın gidesin selamet bulasın. Şimdi bu işte yani ben orada o hatayı hata değildi, ben onu normal hayatımın bir gereği olarak yaptım ama o insanlar bunu hakaret olarak anladılar ve bana bir yıl zulmettiler. Sen burada bu insanların aldırmayacağını zannediyorsun. Belki öyle bir yerlerine dokunur ki İşte ketumiyet bu. Sırrı sakla bu. İnsanların senin beklemediğin bir bilinç dışı, bilinçaltı bir dürtü alırlar ve orada büyük bir arbade çıkabilir. Ama tellerini kardeş eyledim büyük laf değil mi ya?
Sırrı faş eylemez sırrı erenler, bir hesaptır sevdiğim sana gönül verenler.
Öyle mi? O zaman hadi bakalım. Telleri kardeş eylemiş miyiz?
<laughs>
<laughs> Ya, Serhan'ı da arada bir yoksa kaçıp gidecek yani. Kıbrıs mıbrıs gidiyor adam, gelmiyor bir daha.
Aşağıda inebilir Mısır'a doğru. Kıbrıs'ın altı Mısır.
Mısır'a biz gideceğiz canım.
Tamam, eyvallah.
Aramızda bir sözleşme var.
Var. Ey dilleri canı hayat bahşeyleyen şahım yetiş. At şanıyam sükker lebin, kandır şeyin şahım yetiş. Mevlam hu, hu kerim hu, hu şahım hu. Aşkın sırat el müstakim, mimden yolun ayırma hiç. Kim vaslı zatın varma etme dıraz. Rahım yetiş Mevlam hu, hu kerim hu, hu şahım hu.